Şaka. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben bir şey söyleyeceğim. Şey söyleyeceğim ama ne söyleyeceğim? Şey söyleyeceğim. Ben şaka yaptım size. O ne lan? Lan boyunsuz. Ne yapıyorsun lan boyunsuz? Lan boynu yok. Yok bende mi gözükmüyor? Yok lan boynu yok lan kaç. Hadi. Ne kaçıyorsun lan? Sanki bir şey olacak. Ya lan ka, ka, lan, lan görünmez. Ha, tövbe tövbe. Selamünaleyküm. Hi diyor, Türk değil. Evet, bugün ben YouTube bıraktım diye şaka yaptım arkadaşlar. Şakaydı o yani, bir şaka. Şaka şaka. Anlayın artık, şaka. Evet yani şaka yapmıştım size. Bugün o güncellemeyi, o güncellemenin bazılarını çekeceğim. Bazılarını ama e, sağdan görmüşsünüzdür zaten. Bisiklet geldi arkadaşlar. Bisiklet göstereceğim bugün. Bu erkek bisikleti şey geldi arkadaşlar. Böyle rengini değiştirme geldi. Bisikletin rengi değiştiriliyor ama e, mesela ineyim bir. Mesela bir tane araba aldım. Yanlışlıkla bunu aldım mesela. Rengi değişmiyor. Çünkü premium'a bakın. Şimdi şu renk yapmak istiyorum. Önüme premium gelecek ve geldi. Sadece bisiklette oluyor. Bir de kız bisikletimiz var. Yalnız kız bisikleti vitesli gibi daha büyük. Bak. Onun, bizimkisine bak. Kızlarınkisine bak. Onlarınkisi büyükmüş. Rengini değiştirelim. Rengini kırmızı severim ben. Şöyle. Evet arkadaşlar, yeni gelen bir tane daha, daha ev var. Zaten çok şey değil. Evet, çok daha abartacak bir şey değil yani, iki tane güncelleme. Ne? Evet arkadaşlar, ev geldi. Lan ne yapıyorsun lan bebe? Ona nasıl sığdın lan sen? Lan ayakları sığmıyor ki. Evet arkadaşlar, şöyle bir teleport olalım. Şuradan evi spamlayalım. Yeni bir ev zaten şurada gördüğünüz gibi. Bir de bedavadan size arkadaşlar havuz veriyor. Burada havuzu var. Şöyle löp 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 löpçük havuz var. Şöyle açalım şunu löp.
Oh, tamam. Girdik. İçine oyun makinesi koymuş. Şöyle oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle oynayabiliyorsunuz. Bu bozuk arkadaşlar. Bu bozuk. Kim bozdu? Aduket mi çekti buna buradan? Evet. Jacuzzi var hemen içinde. Her yer soğusun, makineler ıslansın değil mi? Dibinde zaten makine var. Bu arada şey geldi arkadaşlar. Eve girdiğimizde evi de kontrol edebiliyoruz onlar gibi. Öyle bir şey geldi. Güncelleme ile arkadaşlar. Evde T V bu var lan. Bakayım. Ana evde T V bu varmış. Bizim evde de var ama neyse boş ver. Üst kata çıkalım. Burada başka yazılar yazıyor arkadaşlar. Burada Ziya yazıyor. Başka evlerde başka yazı yazıyor. Neyce Mısırca mı yazıyor? Evet, burası tuvalet. Buraya niye duvar çektiniz lan? Bu bitki ne alaka ya? Bitki ne alaka? Üstüne düşerse lok diye kirlenecek ama. <gasps> Nefes alamadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dört, eh. Böyle bir ışık var mı ya dünyada? Böyle bir ışık mı var? Ya bu kadar arkadaşlar. Şöyle bilgisayara girelim de. Neler varmış bakalım. Şöyle dıgı dıgı dık yapıyordu. Ondan benim lan bilgisayara virüs girdi. Lan bilgisayara virüs girdi. Ana ne oluyor la? Ne oldu la, hadi ben kaçar. Bu. Evet arkadaşlar, alt katı da var bu arada. Evet, alt katı. Burada puflar var. Puf. Gördüğünüz gibi puf oturuluyor ve içine girdim. Pufun içine girdi. Ayaklarım da alttan gözüküyor. Çok saçma yapmış pufları. Ha, bu da kitap alındı. Du du du. Şuradan bir kitap alayım. Ha, alamadım. Ne oldu lan? Ana gizli yer buldum. Bakayım. Öbürlerinin içinden geçeyim ya. Gizli yer buldum. Çekimde gizli yer buldum. Burada Ziya yazıyor. Burası kitaplık. İki tane. Zaten anlamışsınızdır ya. Güncellemeyi herkes gördü zaten ya. Ben çıkana kadar dünyalar geçti. Burada da makineler var. Makineyi açalım. Şuraya. Sen şuradan açılıyorsun değil mi? Tamam. İçine kıyafet koymadan çalıştırdım. Burası da zaten tuvalet. <clears throat> Yedek tane tuvalet var. Ama güzel dekore edilmiş. Güzel yapılmış. Şurada çiçek girişte olması güzel olmuş. Çiçek girişte olması Çiçek girişte olması ne ya? Havuzun ışığı var arkadaşlar. Havuzun ışığı da güzel bir ışık ama dışarıdan gözükmüyor ve ben de niye nefes almıyorum ha? Evet arkadaşlar, eve premium olmadan havuz veriyorlar gördüğünüz gibi. Buraya nasıl kamera koydunuz? Bu ışıklar ne için? <laughs> Ambulans arayın. Ölüyordum. Lan güzel dekore edilmiş. Bir de şeyine gidelim bir. Balkonuna gidelim. Şöyle üst kattan. Burada şöminesi var. Şö- şömine açıldı. Şöyle gidelim. Şöyle. Nereden geliyoruz buradan? Bilgisayara virüs girdi ama inşallah eve polis girmez. F B I girmez eve inşallah. F B I girmez. Zaten Türk oyun değil ki la. Lan. Tövbe. Tövbe. İçinden geç. İçinden geçtim. Hadi atla atla. İçinden geçiliyormuş zaten ağacında ya. Uzun bir tane balkon yapılmış oraya arkadaşlar. Bir daha gideyim. Ben niye yerden atlayıp duruyorum ya? Lan yine yanlış yola gidiyorum. Açalım bu kapıyı da. Gördüğünüz gibi uzun bir balkon. Buraya çadır kurulabilir. Niye ki? Niye ki? Şöyle kenarda. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuradan kenardan geçecektim ya. Atlayacaktım diyecektim ama geçecektim. Ha, buradan da geçiliyormuş. Niye söylemediniz? Düştüm ya. Al. <laughs> Düşmeyeyim da artık bir çıkayım ya. Çıktım. Ben buradan geçmiştim. Güncelleme çekmek. Evi görebiliyorum. İnsan dikizliyormuş gibi oldu ama burası benim evim yani. İstediğim gibi ev dikizli. Dikizleyemem. Buradan ana. Buradan basıyorum bir şey olmuyor. Çünkü cam var arada. Man kafa. Buradan atlasam ne olur la? Hiçbir şey olmaz ki la. Atlıyorum la. Aa! Ana öldüm la. Nasıl öldüm la ben? Ölümce öldüm la. Bakın arkadaşlar, bir de bir tane bug mı ne bu, bug değildir. Kaçak bir şey olmuş. Kaçak değildir aslında ama bu bebek yerinin üstüne çıkıyorsunuz. Dürbünü alıyorsunuz. Dürbün dürbün burada. <clears throat> Tamam. Dürbünü aldığımıza göre şimdi üstüne çıkacağız. Buradan şuraya. Ve şimdi dürbünü alıyoruz. Buradan yemekçiye doğru bakıyoruz. Şöyle biraz yakınlaşayım. Tamam.
Şurada bir şey olması lazım. Aa arkadaşlar bug vardı burada. Burada sı burada cam gibi bir şey vardı şurada üstte. Şurası yemekçinin üstünde bug gibi bir şey vardı. Onu kaldırmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bug'ı kaldırmış. Evet. Direğin üstüne atlayayım da videoyu bitireyim. Direğin içinden geçiliyor hocam ya. İçinden geçtim direğin ya. Çok önceden bir yıla yakın. E, bir buçuk yıl. Ha, he lan öldür öldür ha. Hani evde şömine açtım da şimdi yanma şeyi çıktı evet. Evde bastım. Önceden burada kıyamet kopmuştu. Biz başkasıyla savaşmıştık. Burada hastanede hiçbir şey yok. Ne olmasını bekliyordum. Burada acil çıkışı vardı. <gasps> Amına zor. Öldüm yine İngiliz sınıfı. <laughs> Matematiğe geleyim. Matematik. Lan siz kimsiniz? İkiz misiniz? Ne alaka lan? Matematik sınıfı. Matematik mat. iki artı iki mi? <laughs> Dalga mı geçiyorsunuz lan? Arabaları açık mı acaba? Gideyim bir arabayı kilitlememişlerdir. Ya kilitlemişler ya. Bu arada kilitleme şeyi var arkadaşlar arabayı. Mesela şunu aldım. Şuradan anahtara basıyorum. Anahtara bastım ve kilitlendi. O kadar kolay mı? Bu o kadar kolay mı lan? Anahtara bastım. Başkaları süremiyor. Gördüğünüz gibi sürmeye çalıştı ve süremedi. Ve video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve abone olup like atmayı unutmamışsınızdır ve bay bay.